Jack Talks'tan herkese merhaba. Yeni bir bölümde müzik ve albüm kapaklarını konuşacağız. Ben Gülşah Güray, sevgili Kanat Atkaya ile birlikte. Aslında seçtiğimiz konuların ucu çok açık, çok geniş konular seçiyoruz ama bunların arasından belli başlı mevzuları alıp sizlerle paylaşıyoruz. Bir sohbet gerçekleştiriyoruz.
Evet.
<laughs> Evet, öyle yapıyoruz.
Buraya kadar katılıyorum sana.
<laughs> Ve bundan sonra müzik ve albüm kapaklarını istersen ben ilk önce böyle başından ben gene bir tarih şeyine gireyim.
Sen bir tarihsel perspektif kazandır. Nereden?
Şimdi tabii ki sen daha iyi bilirsin ama bin dokuz yüz onlarda başlıyor bu plaklar basılmaya başlıyor.
Estağfurullah. Hı hı.
Müzikler e, insanların evlerine plaklarla birlikte girmeye başlıyor. Ve bu aslında bin dokuz yüz onlarda başladığı zaman böyle bildiğimiz anlamda e, albüm kapağı diye bir şey söz konusu değil. Bildiğiniz kese kağıdı gibi böyle bir karton, e, kahverengi kapaklarda insanlara ulaştırılıyor bu plaklar. Üzerlerinde sadece ne oldukları yazıyor. İnsanlar bunları görerek değil okuyarak alıyorlar aslında.
Hı hı.
Sonra bu görerek alma mevzusu, yani albüm kapağı bildiğimiz anlamda, tam bildiğimiz anlamda da değil ama bildiğimiz anlama yaklaşacağı yerde bin dokuz yüz otuzların sonu bin dokuz yüz otuz sekize geldiğini görüyoruz. <laughs> Tam şey gibi anlatıyorum oldum ama aslında eğlenceli bir e, geçmişi var.
Ya tabii ama bunda hı.
Alex Steinweiss adında bir adam ve yirmilerinde bir plak şirketinde çalışıyor. Bir arkadaşıyla, fotoğrafçı bir arkadaşıyla birlikte New York sokaklarına dolaşırken artık kaçıncı cadde olduğunu bilmiyorum ama burada Imperial Theatre'ın önünde duruyorlar ve yukarıya baktıkları zaman ay işte fotoğraf budur, muhteşem oluyor ve çok naif ve güzel bir aslında e, fikirle bu albüm kapağı tasarımına başlıyorlar. İnsanların dinledikleri müziği görmesini istedim. Çok tatlı değil mi? Bakıyorlar ki bu evet satışları da arttıran bir şey. Yani insanlar görüyorlar böyle renkli bir şey olduğunu. Baktıkları için, bakarak aldıkları, satın aldıkları için bütün plak şirketleri de hemen hemen hepsi de buna on yıl içerisinde başlıyorlar. Böyle olay başlıyor ve aslında bin dokuz yüz elliler hatta altmışların başına kadar plak albüm kapaklarının tasarımında gördüğümüz şey adamların kafası. Mesela Frank Sinatra'yı herhangi başka bir e, doğa resmi içerisinde satın alacağını adam Frank Zappa, Frank Zappa diyorum, Frank Sinatra'nın kendisine hayran olduğu için tabii ki onun görselini, onun fotoğrafını görmek istediği için o işte bin dokuz yüz altmışlara kadar neredeyse böyle devam ediyor. Hatta buna da personality cover deniliyor.
Hı.
E, Türkiye'de de çok örneğini görüyoruz tabii ki bu.
E, O var tabii şimdi özellikle yeni bir sanatçıysa veya çok sevilen bir sanatçıysa onun bir büyük fotoğrafını da almış oluyorsun.
Evet.
Yani portrede yüzünü göstermek, grupsa eğer grup halinde göstermek. Eğer grup elemanları mesela o dönem hani beş tane adamı göstereceğimize adamlar da çok yakışıklı falan değilse öne bir kadın koyuluyor. Onların arkada olduğu fotoğraflar oluyor.
Hı hı.
Ama bu dediğin şey tabii pazarlamada bunun bir avantaj getirdiğini görmeleri, fotoğraf baskısının veya illüstrasyon baskısı neyse herhangi bir görselin basılmasının şeyle de alakası direkt var tabii. Baskı teknolojileri değişiyor. İşte o parayı verdiğinde karşılığını alabileceğin vaziyete geliyor.
Hı hı.
Onunla birlikte de bu gelişiyor. Bir de e, dönemin etkilerinin direkt yansıdığı bir şey. Yani o film afişlerine baktığında da paralellikler görürsün veya o dönemde kullanılan e, grafik desenlerin tarzından da dönemi üç aşağı beş yukarı çözebilirsin. Yazı fontlarından çözebilirsin. Hatta fotoğrafın renklendirilme, pozlanmasına kadar dönemlerle bağını kurabilirsin. Esas enteresanlık bence hani bu her şeyi gösterdikten sonra hani göstermekten yana olan e, bu sanatçı söylüyor.
Hı hı.
Hani onun yüzünü gör. İşte bu kadın söylüyor. Bu adam söylüyordan çok. E, işin içine altmışlarla birlikte sanat giriyor, gizlemek giriyor. Mesela Beatles başladığı dönem bütün e, albümleri, bütün kırk beşlikleri yüz fotoğraflarıyla veya boy fotoğraflarıyla doğal olarak bu dört yakışıklı, sempatik, yetenekli adamı göstermek üzerine kurulu bir şeyken e, bunların dünya görüşleri değişiyor.
Evet. Evet.
Biraz büyüyorlar, biraz daha entelektüel sevdalara giriyorlar. Şey yok, doğuydu, moydu falan filan sanattı derken mesela beyaz albüm yapıyorlar. Beyaz albümün hiçbir yerinde bir şey yazmaz. Bembeyaz bir albümdür hani.
Evet.
Adının beyaz albüm olarak kalması da hani hakikaten albüm beyaz olduğu için kalmıştır beyaz albüm. Veya Led Zeppelin'in dördüncü albümü. Neredeyse hani plağı çıkarıp göbeğine bakana kadar Led Zeppelin'in herhangi bir adını, sanını bir yerde görmezsin vesaire, bu tür şeyler olmaya başlıyor.
White Album.
Dönemle birlikte değişiyor tabii. Ama White Albüm'e gelmişken sen Beatles'la ilgili bana güzel bir hikaye anlatmıştın sergeant Peppers'la ilgili.
<laughs> Evet. bin dokuz yüz altmış yedi senesinde işte bu sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band albümü ve bu albümün kapağını, e, burada bir görselle de onu paylaşalım ve orada, e, birçok sanatçının olduğunu görüyoruz. Bir
Sadece sanatçı değil, tarihi karakterler vesaire tabii.
karakterlerin olduğunu görüyoruz. İşte balmumu heykellerinin olduğunu görüyoruz adamların. Ya bu o zamana kadar yapılmış en pahalı kapak.
Hmm.
Çünkü neden? Telif hakkı veriyorlar. Yani adamlara işte ben senin, e, fotoğrafını kullanmak istiyorum, tamam mısın? İşte düşüneyim diyenler var, istemiyorum diyenler var, kabul edenler var ve onların telif hakları veriliyor. O yüzden bu kapak aslında içerisinde böyle barındırdığı gizli mesajlarının da olduğu, o gizli mesaj barındıran albüm kapaklarına da birazcık değiniriz daha sonra ama bu çok ö-, önemli.
Hmm.
Peter Blake albüm kapağının tasarımını yapıyor.
Hmm.
Karısı Jen Howard'la birlikte. İşte bu üç D olmasının falan da karısı Jen tarafından söyleniyor. İşte böyle bir büyük paralar harcanıyor. Stüdyoya giriliyor. Fotoğraflar çekiliyor. Daha sonra o tabii, e, böyle büyük bir, e, olay olacağını düşünmedikleri için orada kullanılan davulu falan böyle işte yirmi beş pound'a falan satıyorlar. Ondan sonra büyük paralar ediyor.
Hmm.
İşte o balmumu heykelleri ondan sonra satılıyor.
Tabii.
Büyük paralar ediyor.
Tabii.
E, bu efsane albüm kapaklarından biri haline geliyor sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band, Beatles.
Şimdi altmışlarda gelen bu yeni kuşak, bu müziği de yapan, müziği de değiştiren kadrolar, hani bunun içine Beatles'ı, Beach Boys'u vesaire, yani o altmışlarda gelip dünyayı da değiştirmeye e, niyetli olan insan grubu, bu plak şirketlerinin belli bir reklam tanıtım ofisinin başvurduğu plak e, kapağının ne olacağına karar verme süreci başka çalışıyor yani. Plak şirketi ne derse o oluyor belli bir yere kadar.
Hı.
Belli bir yerden sonra artistik görüş girmeye başlıyor.
Tabii.
Ve bu gruplar bunun pazarlığını yapmaya, kendi tercihlerini yapmaya başlıyor ve e, sanatçılarla çalışmaya başlıyor. İşte Beatles'ın sergeant Pepper's da öyle bir şey. E, sevdikleri sanatçıların eserlerini taşımak. Yani plak kapağına bir nevi sanatsal olarak mesajını iletirken müziğe destek olarak bir e, bir sac ayağı gibi görmeye başlıyor.
Evet.
Yani albümün içindeki müzikle bir anlatım bütünlüğü sağlayan bir anlatım tarzı önemsemeye başlıyorlar. Yaratıcılık devreye giriyor. Bunun içinde şahane örnekler var, şahane ressamlar var. Hani Norman Rockwell, Amerika tarihinin belki de en büyük illüstrasyonu, illüstrasyon yapan sanatçısı.
Hı hı.
Mesela Rockwell da yapıyor. İşte Andy Warhol'un meşhur, ama onun tabii ayrı bir durumu var da şeyle, Andy Warhol'un meşhur Velvet Underground ve Nico'nun ilk albümünü yaptığı. Bunun da orijinalinde biliyorsun burada buradan soyun der muzu.
Evet. Hı hı.
Soyduğumuzda alttan böyle bir başka bir muz daha çıkar. Böyle ikonik kapaklara dönüşmeye başlıyor. Tabii plak kapağının, şimdi plak merakları benim gibi e, bunun önemini anlayacaktır. Bir nevi sanat eseridir. Hani evinizde bir tablo gibi de değerlendirebilirsiniz. Hani çok e, evinde bir Warhol bulundurma ihtimali çok düşüktür ama bir tane bu albümden bulundurduğunda bunu pick-up'ın üstüne astığında bir sanat eseri işlevi de görebilir.
Evet.
C D ile birlikte ölen bir sanat türüydü neredeyse. C D ve kaset kapaklarında küçülünce o imajlar, plak tekrar geldi filan.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu albüm kapakları demişken Andy Warhol'un bir herhangi bir eserini evine koyamazsın ama bu orijinal albümlerden bahsediyorum. Sonradan basımlardan değil.
Hmm.
Yine onlar da epey yükselmiştir fiyatları diye tahmin ediyorum.
E tabii bu, ya bu plağın ilk baskıları tabii ki çok kıymetli veya atıyorum Rolling Stones'un Sticky Fingers, hani o kapağında fermuar vardır.
Mesela.
Sonraki basımlarına da fermuar koyabiliyorsun da ilk baskısı başka değerlerden dolayı daha önemli oluyor. Şimdi biz diyoruz yani geniş bir alandan notlar paylaşıyoruz.
Çıkartıyoruz, evet.
Yoksa mesela neler var? Hani böyle onların içinde kendi kapağını yapanlar var.
Hı hı.
Joni Mitchell bu konuda çok iyi. Sadece kendine yapmıyor. Crosby, Stills, Nash and Young'a vesaireye de yapıyor.
Evet.
Ee, Bob Dylan.
Belki değeri de artıyordur böyle.
Ee, yani Bilmiyorum, belki kendileri tamamen o kontrolü. Bryan Ferry de mesela e, fotoğraf dizaynını yapar. Bütün neredeyse Roxy Music albümlerinin sanatsal yönetimi Bryan Ferry'dedir.
Hı hı.
E, Bob Dylan yapıyor.
Bu arada sen kendi tasarımını demişken bir...
Aynen. Türkiye'den örnekte mesela Erkin Koray vardır.
Evet.
Erkin abinin bu meşhur Krallar ve Dost Acı Söyler kırk beşlinin kapağı kendi çizimidir. Hatta bu çizimi bundan bir on sene falan oldu. Belki bir, bir tık daha fazla veya az olabilir. Amerika'da bir Erkin Koray derlemesi çıktı.
Hı.
B-Sides and Rarities, Meçhul diye bir albüm. Onun kapağında da direkt bu görseli kullandılar. Türkiye'den de Erkin abinin mesela kendi kapağını yapmış.
Hı hı.
Ee,
Orada yine e, senesi kaç?
bu yetmişlerin sonu filan herhalde. Yani yetmişlerin ikinci yarısı diye tahmin ediyorum.
Yine böyle bir Pink Floyd esinlenmesi var gibi geliyor tabii. Yani nereden, ne zaman, nelerden etkilendiğini kim bilir Erkin Baba'nın da.
Pink Floyd bu işi mesela hani e, sanatçılarla, yeni sanatçılarla çalışma işinde e, benim adını Storm Thorgerson.
Ben de öyle telaffuz ediyorum.
Evet. E, ve onun yanında diğerinin adını şuraya not aldım, hep unuturum. Aubrey Powell. Bu iki arkadaşı bunların Pink Floyd'un. A Saucerful of Secrets'ta çalışıyorlar. O dönemi tabii o psychedelic havası vesaire onu yansıtan ilk bin dokuz yüz altmış sekiz zaten A Saucerful of Secrets.
Hı hı.
Ee, daha sonra bu iki genç insan Hipgnosis'i kuruyor. Ve A C D C'den Black Sabbath'a seksenlere kadar da pek çok şey yapıyor. seksen üçte ortaklıkları bitiyor. Şeyi kaybettik, Thorgerson'u. Geçen yani bir, bir beş altı sene önce herhalde.
Evet.
Diğeri hala David Gilmour'la veya Pink Floyd'un herhangi bir release'i olduğunda onların kapağını falan yine aynı kişi yapıyor.
iki bin on üç galiba.
Bu mesela e, ikonik kapaklar üreten, e, neredeyse bununla nam salan bir e, grafik stüdyoya dönüşüyor. Bunun benzeri başka yerlerde var. Scorpions'ından bilmem nesine ve çok ikonik kapaklar yapıyorlar sürekli. Photoshop daha yokken Photoshop yapıyorlar.
A, yatakları mı diyorsun?
Yani şey diyorum, bu Hipgnosis'in yaptığı işlerden. Yani fotoğrafı kesmek, biçmek, büyütmek, e, o zaman tekniklerine göre, o zaman şey yok yani, şimdi cep telefonunda bile olan Photoshop veya bilmem ne hikayeleri yok.
Ha, anladım. Hı. Tabii.
Bunların hepsini neredeyse manuel veya bir takım kimyasal, fiziksel işlemlerle elde edebiliyorsun.
O sen Photoshop demişken hemen şunu da söyleyeyim.
Ve ha.
O Pink Floyd ve Photoshop'tan bahsederken yine A Momentary Lapse of Reason albümünde yataklar vardır.
Hı. Hı.
O yüzden yatak mı dedim.
Evet.
O aslında Photoshop değil.
Hı.
Orada yedi yüz tane yatağı oraya koyuyorlar ve iki defa çekiliyor o sahilde bu fotoğraf.
Hı.
Çünkü ilkinde bir yağmur bastırıyor ve tekrar o yatakları toplayıp götürmek zorunda kalıyorlar.
Çok güzel kapaktı.
Kaç tane yatağı düşün yani. Böyle bir mevzudan bahsediyoruz yani.
emek istediği belli ve o emeğin ortada olduğu belli albüm kapakları tabii her zaman olduğu gibi daha değerli oluyor. Yani böyle kes at yapıştır at ortaya çıkar müzikler gibi albüm kapakları da öyle emekle birlikte ortaya çıkınca bence daha değerli, daha kıymetli.
Hmm. Tabii. E şimdi orada şu, şu, işin şu yönünü de atlamamak lazım. Bu plak kapakları e, hem müzisyen için hem de sanatçı için kendi mesajını iletmek veya toplumun sabır sınırlarını veya e, demokratik anlayış sınırlarını zorlayabilecek noktalara da çekebiliyor.
Hı hı.
Yani bunu kimi zaman cinsellikle yapıyor, kimi zaman şiddetle, kimi zaman iç gıcıklayan veya fikri bile insanları tedirgin eden görüntüleri taşıyarak. E, bu, bu, bu bir iddia aynı zamanda, sanatsal bir iddia.
Death metal albüm kapakları gibi.
Hem death metal albüm kapak. Death metal albüm kapak, kapaklarında aslında o kadar böyle hani belli bir dönemin şeyinde vardır o çok kanlı vesaire ama Beatles'ın da var.
Evet.
Yasaklanmıştır o kapak biliyorsun. Böyle bir kasap etlerli bir kapak, daha sonra başka bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Yasaklanan kapaklar tamamen ayrı bir mevzu.
Evet.
Belli ülkelerde yasaklanabiliyor, belli ülkelerde bulunuyor. En meşhurları işte Blind, Blind Faith'in albümü. Bugün e, çocuk pornografisi değerlendirilebilecek bir kapak. Yani şöyle bir küçük bir kız çocuğu, üstü çıplak ama.
Hı hı.
Ki bu kapak hala diğer ülkelerde satılabilen bir şey ama o dönem yasaklanıyor.
Bazılarında da telif hakkı yüzünden mesela yasaklananlar var. Ummaguma'nın Pink Floyd'un albüm kapağının altında Gigi'nin fotoğrafının olduğu, yanılmıyorsam Kanada'da vesaire oralarda yasaklanıyor.
Evet.
Diğer ülkelerde var hala. Tabii böyle bazı ülkelerde yasaklanınca ve sınırlı sayıda çıkmış olunca daha da değerleniyor o albüm kapağı.
Tabii.
Öyle bulmuş olmak, öyle sahip olmak daha da değerlendi. Ama dediğin gibi böyle biz tabii çok geniş bir konuyu seçtiğimiz için böyle bazı bölümlerini mesela bu yaparız.
Bunları zamanla değerlendirip hani daha açabileceğimiz konularda. Bir de şu plak kapaklarını konuşurken şeyi hiç unutmak istemiyorum. Yanında da getirdim. Hani Türkiye'de de bu işten biraz bahsettik de mesela Betül Atlı bu yıllar sonra iki bin on altıda yayınlanan Erkin Koray'ın Tamam Artık adlı derlemesine böyle bir çizim yapmıştı.
Evet.
Betül Hanım özellikle bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kırk beşliklere bazı e, albüm kapaklarını Türkiye'deki versiyonlarına kapak yapan insan. Birkaç önemli sanatçı daha vardır ama Betül Hanım akademide aynı zamanda hocaydı.
Hı hı.
Çok kıymetli bir insandır. E, ayrıca koleksiyonerleri olan, sadece Türkiye'de değil yurt dışında da koleksiyonerleri olan bir kapak tasarımcısıydı. Yani Led Zeppelin iki geliyor Türkiye'ye ama Led Zeppelin ikiye Türkiye'de Betül Hanım ayrı bir kapak çiziyor. Kimileri bence orijinallerinden daha güzeldir. Özellikle kırk beşliklere yaptığı çalışmalar.
Hı hı.
Onu da Betül Hanım'ı da anmadan plak kapaklarını konuşmuş olmayalım yani.
Bazı albüm kapaklarının da içerisinde saklanmış olan gizemler var. Bunları tabii e, büyük hayranları, grupların örneğin.
Ben üşendiğim için hiç bakmıyorum, anlamıyorum. <laughs>
Radiohead mesela. Tabii yani fanatikle de, fanatiklikle de alakası olduğunu düşünüyorum ben yani. Bu ne kadar kurcalasam mutlaka bir şey gizlemişlerdir dedikleri David Bowie olabilir ilk aklıma gelenler. İşte Pink Floyd olabilir, Beatles olabilir. David Bowie, Pink Floyd başka bir, yani bir, var öyle birkaç tane grup ve bunların aralarında Radiohead özellikle aralarında e, şey bekliyorlar, mesaj arıyorlar. David Bowie'nin işte o X-ray ışığına tutulduğu zaman altında yazıldığını gördükleri zaman albüm kapağının tasarımını yapan adam bunun için öz-, ödül beklemeyin, aferin size, iyi ki bulmuşsunuz yani, evet buraya mesaj gizledik diyor. Ama bunu açık açık söylemiyorlar. Bunu araştıran insanların oluyor olması bana çok tuhaf geliyor. Yani gerçekten ben de senin gibi bir tane albüm kapağına bakıp da ben bunu X-ray'in altına tutayım da şöyle baktığım zaman bilmem ne olacak falan demem.
Ama buna işte şey deniyor. Hayranlık, ileri boyutta hayranlık.
Evet.
Mesela Dylanoloji diye bir şey var. Yani e, Bob Dylan üzerine bende bir Bob Dylan ansiklopedisi var. Bu en meşhur Dylanologlardan birinin hazırladığı. Dev gibi bir ansiklopedi.
Hmm.
Şarkıların içindeki manalar falan A'dan Z'ye ansiklopedik sözlük hazırlamış.
Evet.
Hatta Dylan'a soruyorlar ya mesela bu şarkıda şunu demişsin, şunu mu demeye çalışıyordun?
Hı.
Ben bilmiyorum diyor. Hani bu, <laughs> buraya vardılarsa sağ olsunlar ama hani benim aklıma bile gelmemişti diyor yani.
Şair burada ne demek istemiş?
Hani onun dediğini veya kastettiğini onun ötesinde de anlamlara taşıyabiliyorsun. Ee,
Ama sanatçı da burada bırakıyor sonra değil mi? Öyle demişsem öyleyimdir.
ya tabii öyle anladıysan öyle, ne yapacak adam, uğraşmayacak.
Tabii.
Tabii şeyden de bahsetmek lazım. Bu plak kapakları belli bir yerden sonra ayrıca ödüllendirilen, değerlendirilen e, packaging olarak böyle çok abartılı yerlere de gidebilen box setler vesaireler e, sadece bir plak koruma zarfından çıkıyor. Yani senin en başta söylediğin o kahverengi zarflar var ya, e, o kahverengi zarflardan fotoğraflara, grafiklere bilmem ne derken iş böyle bir e, bazı edisyonları, bazı albümlerin bir sanat eseri kompleksi almış gibi olursun.
Evet.
Mesela işte demin de konuştuk Pink Floyd'un Torgerson'dan vesaire şu en meşhur albümleri.
Evet.
Bunu açtığında da böyle işte gayet güzel bir albümdür. Fakat şu ortasına koydum ki şey olmasın diye. Bu albümü aldığında içinden böyle bir sonradan çok kıymetli olan bir kartpostal sticker çıkar. Şöyle üç dört tane poster koyarlar vesaire. Hani bunların ayrıca bir kıymeti olur falan filan. Hani işler böyle böyle gelişiyor.
Bay Işık ve Bay Ses'in birleşimi, albüm, kapağı.
Aynen. Ee, özel bu konudaki çalışmalar mesela box setlerde benim hatırladığım Miles Davis'in Kind of Blues'una ellinci yılı için yapılan box set çok iyidir. İçinde iyi bir e, görsel arşiv, kitaplar sunulur vesaire falan filan da böyle güzel örnekler de çıkıyor.
O yüzden herhalde tekrar plak koleksiyonerliği, plak koleksiyonu yapmaya başlayan insanlar, yeni başlayanlar Bu kadar ne tırnak içerisinde moda olmasının sebebi de bu. Aslında bu kadar hızlı tüketilen bir çağda müziğin böyle kıymetli, e, eski ve yeni albüm kapakları, tasarımları çıkınca, içinden bu kadar yine tırnak içerisinde oyuncak çıkınca çok heyecan verici.
Hmm. E şey var. Bir artwork de almış oluyorsun tabii. Ay şu, şu var. E, plak satışlarının tekrar yükselmeye başladığı hani iki binlerin başı, iki bin dört iki bin beş sonrasındaki süreçte dünyada e, okuduğum bazı araştırmalar şundan bahsediyor. Evinde pick-up olmamasına rağmen plak alan bir kitle de var.
Hı.
Yani bunu bir e, görsel açıdan değerlendirmek için evinde hani bir plağın bir albenisi vardır. Yani sadece benim için olmadığına eminim. Hani benim evime giden gelen arkadaşlarım da hemen dikkatini çeker. Bazı plak kapakları çok güzeldir. Hani onları sergilemek istersin vesaire.
Evet.
E, insanlar da bu güdüyle evlerinde pick-up'ları olmasa da bir sanat eseri alır gibi bir plağı alıp evlerine koyabiliyorlar.
Bu tasarımcılarından da birazcık bahsedersek Peter Saville var mesela albüm kapağı tasarımı denildiği zaman.
Hmm.
Michael Jackson'ın Dangerous albüm cover'ını yapan Mark Ryden var. Radiohead'le çalışan, az önce programa girmeden önce konuşmuştuk.
Stanley Donwood. O aynı zamanda arkadaşı Thom Yorke'un.
Stanley Donwood var.
O da çok başarılı işler yapıyor. Kendi web sayfasından da bazı işlerini bu tür e, kapaklara yaptığı çalışmaları veya onların türevlerini de satabiliyor. Ben yıllar önce bir tane bir posterini almıştım ve gayet de makul bir şey almıştım hani sitesinden.
Hmm.
Ve onlar zamanla da kıymetleniyor. Hani bir artwork gibi bu plak kapaklarının peşinde bu tasarımcıların arkasına takılıp ileride eğer böyle bir şey önemsiyorsanız hani maddi kıymet kazanacağını düşünerek de plak kapaklarının peşinden gidebilirsiniz o yoldan.
Tabii. Ben geçen gün bir, e, dün galiba mezat vardı. Orada albümün içi yok. Kapağını satıyor adam.
O şundan oluyor. Evet, albüm kapağı ayrıca satılır. Hani sende içi vardır. Genelde içi bulunur, kapağı kötü çıkar.
Hmm.
Plakların özellikle işte kaybolmuştur, yırtılmıştır, bilmem nedir. Sende plağın içi temizdir ama kapağı yoktur veya kapağı e, yırtılmıştır, iyi kondisyonda değildir. Sadece kapak olarak alabilir. Benim de sadece kapak, kapağını beğendiğim için aldığım albümler vardır.
Hmm.
Yani içindeki müziği beni çok ilgilendirmez ama kapağını vurulursun. Özellikle bu altmışlarda yetmişlerde Trakya civarında Türkiye'de üretilen şahane renkli şeylere basılmış oranın lokal gruplarının kırk beşlikleri vardır. Ben bayılırım. İşte Adapazarlı Deli Sabriye ve arkadaşları falan falan hani böyle fotoğrafla.
Güzel isim.
Ee, bu tür plaklar var bende. Bir tane Sarı Yılanlar var. Onu Kaan Sezyum için bekletiyorum.
Onu hemen aklıma geldi.
Ona <laughs> vereceğim. Sarı Yılanlar diye bir grup varmış. Bizim Kaan Sezyum'un biliyorsun D J adı Sarı Yılan'dır.
Evet, evet.
Onun için bekletiyorum onu.
Güzel. Bir de, e, yine böyle meşhur albüm kapak tasarımları, e, denildiği zaman benim aklıma hep Nedense hep Janis Joplin bu e, Cheap Thrills albümü geliyor ve oradan da bahsetmişken Robert Crumb, yani seversiniz sevmezsiniz, yani çizimleri sanatçı kişiliğiyle ben burada birazcık ele alalım derim.
Hmm. Hmm. Robert Crumb.
O da önemli çünkü.
Robert Crumb şöyle, bu San Francisco'da Big Brother and the Holding Company, işte tam o e, aşk yazı altmış sekiz altmış dokuz, o dönem San Francisco'da sadece müzisyenler ve hippiler vesaire yok.
Hmm.
Farklı disiplinlerden sanatçılar da geliyor. Robert Crumb da bunlardan biri. O da San Francisco civarında. Müziğe de meraklı bir adamdır. Eski blues ve jazz kayıtlarına.
Evet ama hippilerle pek arası iyi değil.
Pek değil ama ben Robert Crumb genel olarak hani pek kimseyle arası o kadar iyi olan bir adam değildir.
İyi değil.
E, albüm kapağını işte Cheap Thrills'in kapağını, hatta onun da bir bende ciklesini, cikle baskısını almıştım. Pick-up'ın üstünde asılı duruyor bende.
Hı hı.
E, Underground Comics'in yaratıcısı o da. O sırada e, grafik sanatları üzerine bir devrim yapıyor herif o sırada.
Anti kahraman.
Nasıl bir taraftan bir e, müzik, moda, e, hayat tarzı devrimi yapılıyorsa bir iklim oluşuyordu.
Hı.
O iklimin parçalarından biri de Robert Crumb ve e, Cheap Thrills'in kapağını da ona yaptırıyorlar. En meşhur kapaklardan biridir.
Tabii bu işte bu hippilerden pek hoşlanmıyor falan dedim ama adam zaten anti kahraman. Yani kendi hikayelerini anlatıyor ama burada hep böyle e, underground, sefalet içerisinde yaşayan, hep başına kötü şeyler gelen bir adam olduğu için zaten bu albüm kapak tasarımlarında da önemi bu. Orada da bu anti kahramanları bu kapaklara taşımış oluyor. Ya ama her şey çok güzel, ne kadar güçlüyüz vesaire değil de daha e, basit, normal insan ve anti kahraman.
Tabii Crumb'ın hedefinde olan şeyler bellidir. O genelde müesses nizamı hedef alır. Yani aileyi de hedef alır. Var olan işte güç odağı neyse onu hedef alır ve onunla dalga geçer, onu çarpıtır. İnsan ilişkilerinde de öyledir. Kadın erkek ilişkileri de dahil olmak üzere.
Evet. O yüzden dedim burada sadece sanat.
Enteresan bir adam. İki tane skeç defterini o
Hmm.
bir koleksiyonere verip Fransa'nın güneyinde bir ev aldı karşılığında. Yıllardır da oğlu işlerinde bu online satışlarını falan da oğlu yürütüyor şimdi.
Bu son bir şey daha söyleyeceğim. Bu Janis Joplin'in albüm kapağı ile ilgili. Oradaki yazı karakteri de mesela yazı karakterleri de bu albümle birlikte daha hmm, önemli bir hal almaya. Fat Brush Letter diye bir tane tasarım, şey tasarımı, yazı karakteri, font ha, ortaya bu kapakla birlikte çıkartıyorlar.
Hmm. Font. Hmm.
Farklı bir şey yapıyorlar. Yıllık gibi bir albüm kapak tasarımı vardır. Çok güzel bir tasarımdır. Hatta dediğin gibi senin de duvarında asılı önemli ee, bir bundan da bahsetmek istedim.
Ben de asıldır bir tanesi.
Başka ya fotoğraf tabii bir de çok önemli.
Tabii.
Hani kelle fotoğraf tabii orada, ha bak şimdi şöyle, Bob Dylan'ın Freewheelin' albümü sene altmış bir altmış iki, Beat Generation bilmem ne, hani onların hala Amerika'da hani gelmiş geçmiş esmiş gürlemiş de etkisi var ve plak şirketleri o yeni kitleyi de yakalamak istiyor.
Bob Dylan geliyor benim aklıma hep. Evet.
Freewheelin'in kapağına baktığımızda ne görürüz? Manhattan karlı, arkada bir mavi vosvos şey vardır, minibüs, bir tane eski bir Amerikan otomobili. Karlı yerde genç bir herif, hafif üşümüş, elleri cebinde. Yanında yine sarışın genç bir kadın, iki aşık görürüz orada.
Hı hı.
Onun koluna sarılmıştır, beraber yürürler günlük kıyafetleriyle. Ama o dönemin gençliğini, hani marjinal gibi görülen gençliğini simgeleyen çok sıcak bir kapaktır. Dylan'ın en sıcak kapağıdır herhalde. O Suze Rotolo aynı zamanda o dönemki sevgilisi. Onu da bir sekiz on sene önce kaybettik.
Evet.
Çok da güzel anıları vardır o dönemi anlattığı. Hmm. Dönemin ruhunu yakalayıp yansıtmak plak şirketlerinin pazarlaması açısından da önemli. Hani orada o kararları verebiliyorlar. Bunları böyle gösterelim, bunlar böyle algılansın. Hedef kitlemizi böylece belirleyelim diye. O mesajı taşımak için bir zarf, ama bu zarf zaman içinde çok kendi hikayesini yazmış. Efsane olanları çıkmış, büyük sanatçıları çekmiş. Bazı albümlerin satışına direkt olumlu etki etmiş, bazılarını olumsuz etki etmiş vesaire. Kendi dönem dönem modalarını yaratmış. Ee, mesela altmışların yetmişlerin e, genellikle bu easy listening orkestraların kapaklarında çıplak kadın fotoğrafları olur hep. Ee, yarı çıplak tabii, yani o açıdan o bir dönem gelmiş geçmiş ama sonra ay bu ne demiş insanlar büyük ihtimal.
Satışa. Üçüncü sayfa.
Şimdi geldiğimiz vaziyette yeni çıkan albümleri takip ettiğimizde büyük bir gelişme kaydettiğini söylemek zor. Aynı rotada devam ediyor. Yani kuralları neredeyse iki binlerin başında kesinleşmiş. Arada çok iyi, çok başarılı kapak örnekleri çıksa da bizi böyle sarsan, bitiren, çok şaşırtan, aa bu neymiş hani eskiden denildiği sıklıkla kapak beğenmiyoruz.
Evet, aynı şey müzik tarzları için de geçerli, moda için de geçerli. Ama doğru söylüyorsun. Orada Clash'ın albümünün kapı var.
Ha, burada da pe, tabii bu da Amerika konseri bir turneleri Clash'ın.
O, o da önemli.
Pek iyi gitmiyor turne, bilirsin hikayeyi sen.
Hı hı.
Sinirler ve bu Simon'un basçı gitarı parçalar o sırada Penny Smith çok böyle mesela dünyanın en başarılı fotoğrafı değildir.
Evet.
Teknik olarak bakarsan işte grenlidir.
Hı hı.
Ee, işte bir fluluğu vardır vesaire falan filan ama bir figür olarak şu da biliyorsun bu arada Elvis Presley'e göndermedir.
Evet.
Şu pembe ve yeşil yazı daha başka albümlerde de kullanılan Elvis'in ilk albümündeki şeydir.
Evet.
Bu Penny Smith'in bu konserde çektiği fotoğraf, bu albümün de tabii çok iyi bir albüm olması da ikonik bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Her böyle e, albümün kapağındaki canlı fotoğraf iyi olmaz ama bu çok iyilerinden biridir.
Gerçek gibi. Evet, bugün, e, başka söyle göstermek istediğin albüm kapağı yoksa eğer yavaş yavaş toparlayabiliriz bence.
Başka yok, bir şeyler getirmiştim ama evet, bunlar bence kafi yani.
Evet. E, albüm kapaklarından bahsettik. Dediğimiz gibi çok geniş bir mevzu. Seçtiğimiz aslında bütün konular çok geniş olduğu için biz aralarından sadece bazı bölümleri alarak sizlerle paylaşıyoruz. Bir sohbet ortamı gibi düşünebilirsiniz Jack Talks'u. E, ben Gülşah Güray, sevgili Kanat Atkaya ile birlikte bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Görüşürüz.